Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bazı YouTuber'lar hakkındaki birkaç takım düşüncelerimden bahsedeceğim. Çünkü bu videonun uzun zamandır gelmesini istiyordunuz. Ve bu arada soru cevap videosu yapalım mı? Lütfen bu videonun altına bana soracağınız bazı soruları lütfen sorun. Yani benim hakkımdaki soruları. Bu arada Roblox videoları gelmiyor diyorsunuz. Bildiğiniz üzere Roblox şu anda yok olduğu için Roblox videoları gelmiyor. Ama yakında umarım gelir. O zaman şimdi videoya başlayalım.
We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond.
İlk YouTuber'ımıza başlıyorum. İlk hakkında konuşacağım YouTuber Gamze Karta. Şu sıralar çok böyle YouTube Shorts'ta veya Instagram'da veya TikTok'ta gezerken çok fazla karşıma çıkan bazı YouTuber'lardan hakkında konuşacağım bu bölümde. Çünkü kavgalar vesaire oldu. Fanları aralarında vesaire. İlk YouTuber'ım Gamze Karta. Şimdi onun hakkında bazı diyen antileri vesaire çok çocuksu davranıyorsun, pick me'sin vesaire diyorlar. O konuda maalesef ki haklılar. Ama öyle olması onun kendi karakter özelliği olabilir ve bizim buna karışmamız yani bize uygun olmayacaktır. Yani bizden kaç yaş büyük yani. Ama tabii ki de çok genç gösteriyor. Kendisi de çok güzel. Yani onu cidden çok çok ben de severek izliyorum. Videoları da eğlenceli. Birazcık çocuksu davranıyor olabilir. Ama bu da çok fazla şey değil yani. Sorun olmaz benim için. Yani çok fazla sıkıntı yapmaz. Sorun olmaz. Ben yine de izlerim onu. Çünkü neden olmasın? Neden izlemeyeyim değil mi yani? Güzel videoları var. Eğlenceli videoları var. Güzel birisi. Bu arada işte içerik çalma muhabbeti vesaire dönüyordu. ACD'den yani Ahmet Can Dündar'dan konuşamıyorum bugün. İçerik çalıyor diyenler vardı. O ne kadar doğru ben de tam anlayamadım. Evet, bazı içerikleri benziyor ama Ahmet Can Dündar'ın da bazı içerikleri yabancı kanallara benziyor. Yani hepsi bence birbirinden ilham alıyor. Bence buna çalmak değil de herkes birbirinden ilham alıyor. Etkileniyor. Çünkü nasıl YouTube böyle büyük bir platform olduğu için öyle olabilir. Gamze Karta'nın videolarını önerir miyim? Öneririm. İzlemenizi tavsiye ederim. Sıradaki YouTuber'ımız senin de konuştuğum gibi Ahmet Can Dündar ve Sıla Dündar. Bunlar zaten kardeş ve bence gayet güzeller. İşte Feride Özdinç'le, Mert Eren'le vesaire çok güzel videoları var. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Kavga her ne kadar böyle aralarında bir tık böyle kavga gibi bir şey olsa da, fanlar böyle ikiye ayrılmış olsa da ben ikisinde fanı olan nadir kişilerdenim sanırım. Ve sıradaki YouTuber'ımız ise Özgür Balakar. O uzun makarna yani. Herkes onu biliyordur neredeyse. Çünkü o bayağı eskiden, gene o da eskilerden kalma bir YouTuber. Bence o da iyi. Onu sanırım o Gamze Karta'dan daha çok sevilen bir YouTuber ama daha az abonesi olan bir YouTuber. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ben ikisini eşit seviyorum. Çünkü ikisi de çok yakın arkadaşlar. Ya bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı bir YouTuber'dan bahsettim bence. Yani sıradaki videoda hangi YouTuber'lar hakkındaki düşüncelerimden bahsedeyim. Hangi TokaTuber'lar. Ben eğer sizin kanalınız varsa sizin kanalınızı izleyip sizin hakkında düşüncelerimi de paylaşırım. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bana olan sorularınızı da bu videonun altına yazın. Soru cevap yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Ay kahvemi de içmedim ya. Şunu da içeyim.